Öğretmenleri kapıya yönelirken Korcan'ın gözü suda yüzen balıklara takıldı. Sadece tek bir tanesi, beyaz olanı, diğerlerinden farklı, ters yöne yüzüyordu. Korkuluklara tutunup bir süre izledi. Beyaz balık aniden sıçradı. Fakat su yerine kenardaki tahta platforma düşüverdi. Korcan yine dayanamayıp yardıma koştu. Dikkatle platforma bastı ve iri balığı nazikçe kuyruğundan tutup suya bıraktı. Balığın neden diğerleri gibi aynı yönde yüzmediğini merak etti. Balık bu durumdan hoşnut başını sudan çıkarttı. Sanki cevap veriyordu. Suyun nerede sonlandığını merak ediyorum. Arkadaşları, onlar hiç merak etmiyorlar mıydı? Korkuyorlardı ya da daha büyük balıklara yem olmak işlerine gelmezdi. Beyaz balık cesurdu. Kendi başına gidecekti. Yeni şeyler öğrenecekti. Üstelik bu aşina oldukları sularda tehlikelerle dolu değil miydi? Hem büyük buluşlar cesur kişiler tarafından gerçekleştirilmez miydi? Sadece yaşlı balığın öğüdünü unutmayacaktı. Dışarıyı iyice kollaması gerektiğini. Korcan'ın gözü arkadaşlarını aradı. Çıkışa ulaşmak üzerelerdi. Aceleyle cesaretini kaybetme diye seslendi ve oradan ayrıldı.